Evet, merhaba avcı ve atıcı arkadaşlarımız. D-DOXCARMS Av Tüfekleri olarak yeni bir test ve grupman atışındayız. Bu tüfeğimiz Tokat Niksar'dan Mehmet Avuç Bey'in tüfeği. Özellikle test ve grupman atışı söyledi. Hava gerçekten çok soğuk. Kar yağacak herhalde. Tüfeği tamamen mat, siyah renk istedi. Barakasa D C X yirmi altıdan yana kullandı tercihini. Hava sıcaklığımız dört derece. Mehmet Bey iki numaralı şoku, bir numaralı şoku unutmuşuz. iki numarayla test ve grupman atışı yapıyoruz. Tüfeğimizi otuz gram altı numara Zuber. Bu geçen senenin Zuber'i yalnız arkadaşlar. Şey yapmayalım, bu senekinler pek bir işe yaramıyor. Atışımızı yaptık. Şimdi bir de otuz gram yerli B altı numara B P S ile tenekede penetrasyon testine bakalım. Ve hedefimize gidelim. Evet Mehmet Bey. <clears throat> iki numaralı şokla grupmanımızı yakından alalım şöyle. Zoomlayalım. Şokumuzu tekrar gösterelim. Yanlış anlaşılma olmasın. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on üç, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuz. Şöyle göremediğimiz var mı bakalım. yirmi dokuz, otuz. Evet, o kadar bir önemi yok. İsabet iki yüz otuz bir tane fişek otuz iki gram altı numara Zuber, mesafe otuz altı nokta beş, Şok iki, namlu boyu yetmiş bir, model D C X yirmi altı Mehmet Bey Niksar diyelim. Kağıdını da yanında gönderelim. Evet Mehmet Bey, grupmanımız bu şekilde. iki yüz otuz tane saçma değmiş. Gayet homojen ve güzel bir grupman. Şimdi tenekeye bakalım. otuz gram altı numarayla da tenekemize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, <clears throat> on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, otuz, otuz bir, <clears throat> otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk beş tane de önemli değil. kırk beş tane de tenekemize saçma değmiş arkadaşlar. Evet, her zaman dediğimiz gibi ne diyoruz? D-DOXCARMS Mehmet Bey. Bildiğiniz bir Türk komandosu. Evet. Mehmet Bey bir de tüfeğinin seri atışını istedi. Şöyle gösterelim. Sterling'in otuz iki gramı. İki tane doldurduk. Ne dolduralım başka? Ö P S'nin bir şeyini koyduk. elli gram Süper Magnum koyduk. Bir tane tek kurşun koyalım. Sterling'in de tek kurşununu koyduk. Dolduğu için bunu atım yatağına koyuyoruz. Hazır mıyız? Evet Mehmet Bey, tüfeğiniz hazır. Teşekkür ederiz.